Baba, telefonda da kimseye söylememeliyiz. Ne kadar endişeli olduğunu bilmiyoruz.
Evet. Bir hata ettim canım. Bir daha yapmam.
Baba, çok hata yapıyorsun.
Sabah akşam çok çalıştın sen.
Ha yok, içeri girip uyur saman varı duymam. Burada iyiyim ben. Burada iyiyim, sen gidip yat en iyisi. Bütün gün çalıştıktan sonra çok dirençli oluyorsun. Hadi sen git yat. Ha.
Sanki bütün gün yatağa uzanıp dinleniyorsun.
Parayı lütfen bırak. Ne önemi var ki? Geldiği gibi gider zaten. Aslında bu sende kalsın. Al. Al. Al hadi. Al, dükkana bir şeyler alırsın. Ve senin için bir şey daha var.